Ve Anadol garaja giriş yapıyor. Saffet Bey ve ekibi karşılamak üzere yerlerini aldılar. Ne de olsa Türkiye'nin ilk otomobil markası Anadol'a gerekli hürmeti göstermek lazım. Saffet Bey otomobilin geçmişiyle ilgili bilgileri verdikten sonra
Arkadaşlar yaklaşık bu işimizi 15 gün kadar bir vaktimiz var. Evet. Bütün uzman arkadaşları şasiyle ilgili, trimle ilgili, motorla vites tutuşla ilgili o ekipler oluşturuyoruz. Evet. Ekipler tamamen ayrı olarak çalışıyor. Hepsini yerinde görüyoruz hemen. Ondan sonra otomobili yeniden bir araya getiriyoruz. Mehmetciğim, senden ricam sen motor, şanzıman, aktarma organları, diferansiyel, şaft konuları tamamen sende. Sebahattin, motorun elektriğiyle ilgili tüm elektrik ve elektronikle ilgili tüm işlemleri sende. Evet. Sen de Muhsin, fiber, özellikle fiberi çok ciddi çalışmamız lazım. Artı alttaki tam şasi, Anadolu biliyorsun tam şasi. Onları mutlaka çok ince detayına kadar inceleyip ondan sonra ilk günkü haline getireceğiz.
ekip görev dağılımını yaptı. İşe başlamadan önce Anadol'u daha yakından incelemek gerekiyor.
Evet arkadaşlar, bugüne kadar çok işler başardık beraber ama ilk defa böyle bir orijinal otomobil imal edeceğiz burada 37 yaşında. Onun için herkese başarılar diliyorum ve klasik hareketimizi yapıyoruz sonra. Muhsin, Memo, <laughs> Mehmet.
Ve parçalama işlemine başlandı.
Yeah. Yeah.
64 yapımı. Böyle otomobilleri bunları bulmak doğal.
Like me, but don't like them. What the fuck up? Are you my friend? Hell no, you're a prick.
Ve otomobilin gövdesi şasiden ayrıldı. Asıl iş şimdi başlıyor. Sıra otomobilin hayati organlarına bakım yapmaya geldi.
Push to the back.
Otomobilin tüm aksamı ayrılınca anlaşılıyor ki 37 yaşındaki Anadol zamana karşı epey direnmiş. Şasi motorla birlikte yıkanıyor ve yılların tozu kiri gideriliyor. Otomobilin kalbi, motoru. Yıllara meydan okuyan motor hala iyi durumda. Sadece sıkı bir bakım istiyor. Mehmet Usta bu konuda uzmanlığını gösterecek.
Karbüratör zannedersem problemsiz değil mi Mehmet?
Şu an ona sadece bir temizlik yapacağız. Öyle gözüküyor.
Öyle gözüküyor çünkü arabanın çalışmasında bir problem yok.
Evet. Problem yok.
Evet, çok düzgün.
Bir de diferansiyelimizde de aşırı derecede bir boşluk mevcut.
Diferansiyel.
Aks dişleri, istaroz milim, istaroz dişleri, keçeler, yağ kaçakları, ayna mağarasının durumuna bakacağız, gerekirse inceleyeceğiz.
Tamam. Ayna marufinin durumuna bakacak. Tabii. Ayarına bakacak.
Motora uygulanan bypass sonrasında Anadolu'muzun ömrü bir 30 yıl daha uzatıldı. Bu arada Dalkılıç ailesi İzmir'de sabırsızlıkla Anadolu'larını yeniden görmeyi bekliyorlar ve hayallerini dile getiriyorlar.
Bütün kaset CD çalar olsun yani. Babam kullanıyor. Artık babamdan sonra ben kullanırım inşallah.
Ben yepyeni olarak dönmesini hayal ediyorum. İnşallah öyle olur. Bu şekildeki arabayı kullanmakta zorlanıyordum çünkü vitesleri geçirmek falan çok zor. Çalıştırmak özellikle. Herhalde tamir olduktan sonra çok daha rahat kullanabilirim.
Motorundaki ufak tefek arızaların giderilmesi, benzin deposunun değişmesi, her şeyden evvel rahat bir koltuk.
Ekibimiz tüm hızıyla Dalkılıç ailesinin hayalleri için çalışıyor. Ve sıra Anadolu'nun gövdesiyle ilgilenmeye geldi. Karoserden sorumlu Vedat Usta boya öncesi hazırlık yapıyor.
Makine olmayan yerler elle düzeltmeye çalışıyoruz. Buraya makine girdiği zaman bozacak burayı. Biz bunu elle kepçe yapıyoruz. Boyanın daha güzel, daha düzgün olması için.
Şasideki çürük ve paslar giderildi, boyanarak orijinal haline getirildi. Şimdi sıra otomobilin kalbini yerleştirmekte.
Eski haliyle karşılaştıracak olursak bir kere bu yeniden imalat. Yani sıfırdan Anadolu'yu imal ediyoruz. Çünkü şase kurulama sonucunda neredeyse kayboldu diyebilirim. Yeniden şasi imalatı yapıldı. Kabinin oturacağı bütün yüzeyler kauçukla kaplandı. Şasi imalatından sonra en önemli şey amortisör kulelerinin yerinde olması.